Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ustaya gidiyorum. Şu an egzozu elden geçireceğiz. Gördüğünüz gibi şu kısımlar bayağı kötü durumda. Parlattıracağım ve aynı zamanda boyattıracağım. Şu siyah kısımlar inanılmaz derecede attı çünkü.
Bayağıdır kafama takılı böyle bazı motorun makyajı konusunda takıntılarım var. Titizim. Yani bayağıdır halletmeye çalışıyoruz. Bir türlü fırsatım olmadı. Bakalım şimdi halledeceğiz. Az önce de zaten çekip gösterdim size. Ya bayağı sıkıntılı CBR'ların. Böyle zaten egzozu inanılmaz iğrenç. Hani değiştirmeyi düşünmüyorum. Değiştirdiğim zaman 250 motordan aldığınız zaten ses traktör gibi çıkıyor. Hani böyle bir sıkıntı olduğu için değiştirme gereksiniminde bulunmuyorum. Çünkü uzun yolda inanılmaz derecede kafa ütülüyor. Kronik gibi gözüken aslında bu sararma işlemini ara ara düzenli olarak temizlemeniz, parlatmanız vesaire gerekiyor. Ben motoru ilk aldığım zaman servise götürmüştüm. Aynı zamanda hem boyayıp hem parlatmışlardı ama hani mükemmel yapmalarına rağmen boyaları çok kalitesiz olduğu için ne zaman hani motoru yıkasam ya da hani ne zaman silmeye kalksam ıslak bir şeyle boyasında kalkma yaşadım. Yani böyle iyice yama gibi falan oldu. Kötü boya, muhtemelen egzoz boyası değildi kullandıkları zaten. Artık böyle hani egzozun uç kısmını hani nikelaj krom kısmına kadar yani erimişti yani boya o şekilde bitmişti, öyle söyleyebilirim. Yani ellerine sağlık. Çok güzel iş yapıyorlar ama boyayı kaliteli kullanmadıkları için bu konuda benim açımdan sınıfta kaldı yani. Öyle söyleyebilirim. Normalde biz boyama işlemini halletmiştik ama ikinci güne sarktı çünkü <laughs> usta yanlışlıkla boyalı kısmı parlatayım derken bez değdirdi. Bez değdirdiği için de o kısım kururken inanılmaz derecede kabarma yaptı. Şu an boya yerine oturmuş. Hani genel olarak güzel olmuş ama o kabarık kısım bayağı kötü gözüküyor. Ben yorumları okudum. Yorumlarda zaten şey söylüyorlar. Hani düzgün olması için boyanın az kat, ince katman halinde ve zımparalanarak, düzgün bir şekilde zımparalanarak yapılması gerektiği yazıyordu.
Aslında biz de öyle yaptık ama galiba katı biraz fazla geldi. Evet, ustaya az kaldı. Ben şimdi oraya giriş yapacağım. Orada egzozunun ilk halini size tekrardan gösteririm olmazsa. Daha sonra yaparken de çekerim. Nasıl işlemlerden geçtiğini falan. Onları da size hepsini gösteririm. Ondan sonra mis gibi olacak zaten. İnanılmaz yoğun bu cadde ya. Korkuyorum. Gerçekten her yerden o kadar çok şey fırlıyor ki araç. Her aradan bir araba çıkıyor, bir şey çıkıyor. Bir de insanlar hani umursamıyorlar biraz. Öyle bir sıkıntı da var. Çık. Çık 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 çık.
Ay, şu arabaların içinde dik dik bakanlar. Ayar oluyorum ya. İnanılmaz sinir oluyorum. Böyle bir şey değil, bir de rahatsız edici. Ayda. Niye böyle bir şey oldu ki? Of. İçindeki mi yok ya? Anlamadım ki ben. Herkes gerçekten araba kullanmayı bilmiyor maalesef. Lan şu gerizekalının yüzünden kaç kişi geçemedi ya. Oraya araba mı konur ya? Gerizekalı. Harbi gerizekalı. Ondan sonra gel de sövme. Üstüne bir de kırmızı da geç. Harika. Mükemmel. Nasıl? Yalnız abi çok efsane ya. Takım elbiseyle cross'a binmiş. Çok iyi ya. <laughs>
Azıcık daha silsem zaten o renge ulaşacakmış.
Aynen.
<laughs> Çok kötü. Bekleseydik mi?
Bekleyeceğim de boya yapmaya mecbur bekleyeceğiz zaten.
Hı. Hı hı.
Boya direkt yanar gider.
Tek kat mı olacak? Birkaç kat mı?
Kaç kat atacağım? 2-3 kat atacağım. Tek kat yetmez. Bunun kokusu biraz kötü.
<laughs> Veya kötüymüş.
Yanmaz boya.
Oo.
Ya yanlardan
Gördün mü?
Motip'in de benim bildiğimden işte. Ben ne diyorsam o oluyor.
Gördün mü?
Ya yumuşatıcı da yumuşatıcı boş ver. Ben yakından gördüm kendisini de benim için o var.
Öyle mi?
Yanmaz mı? Arabayı ben gördüm sadece.
Hmm. Hı?
Ha, ben biliyorum. Ha, aldım elimden geri kaputunu açmadım. Bir kere tutmadım. Bir görmedim. Biniyorum, gidiyorum, iniyorum, biniyorum, gidiyorum, iniyorum. Genelde biniyorum.
Bayağı evet güzel oldu.
Sildikçe fark edecek o.
<laughs>
Buraya gidiyorum, buraya gidiyorum, buraya ters çeviriyorum, buraya ters çeviriyorum, buraya ters çeviriyorum.
Bu ısındığı için mi sararma yapmaya başlıyor?
Isındığından işte, ısındığından, aşırı ısınmadan.
Hmm. Benim diğeri de sapsarıydı, yanıktı hatta o hepten.
Normal,
O da 7 yapıyor, aynı para yapıyor ama.
evet. Aşırı ısınmadan
Hı hı.
ya içi doluyor bunun. Susturucu var ya.
Hmm.
Arabaydı abi.
Ondan yanıyor. İçi boş olsa buraya ısıyı vermez o kadar direkt çıkar.
Bir söylüyorum araba araba gibi arabaydı yani.
Evet arkadaşlar, egzozu hallettik. Garajda size göstereceğim.
Biraz sıkıntılı bir iş. Tam olarak neler yaptığımızdan bahsedeceğim size. Şu an biraz motorun açıkçası ısınarak kuruması gereken bir boya olduğu için. Bu arada boya daha yeni olduğu için egzozdan kötü kokular gelebilir demişti birkaç gün. Ve şu an tam da öyle. İğrenç. Zaten o kadar ağır kokan bir boya ki. Size anlatamam kokuyu ya. Yani insanı harbiden zehirleyecek boyutta bir koku diyebilirim. Amca hadi ya. Ya öf. Hey Allah'ım. Evet arkadaşlar, ustadan çıktım. Egzoz derken aynı zamanda pasta cila da attık motora. Aradan çıktı, harika oldu. Bu arada boyanın neden kabardığıyla ilgili size şunu söyleyeceğim. Boyanın son kullanma tarihi geçmiş arkadaşlar. Siz böyle şeyleri sakın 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 ihmal etmeyin. Çünkü ederseniz sonucunda katlanırsınız, iki kere uğraşırsınız. Yani gerçi benlik bir şey de değil. Kendisi uğraştı da.
Her neyse işte boyanın son kullanma tarihi geçtiği için, yani bu satıcıda da hata var da bizde de hata var. Bakmadığımız için maalesef boya tutmadı. Bayağı kabardı ve berbattı. Onun o halini çekmedim. Fotoğrafını çekmiş olmam lazım. Koyarım. Evet arkadaşlar, şu an garaja geldim. 2 günlük bir <laughs> egzoz boyama serüvenimiz oldu. Aynı zamanda parlatma işlemimiz oldu. Gördüğünüz gibi harika oldu gerçekten. Aynı zamanda egzozda parlattık. Bayağı sarıydı. Zaten önceki videolardan ve fotoğraflardan nasıl olduğunu anlayacaksınız. Boya bizi çok uğraştırdı. 2 gündür boyayla uğraşıyoruz zaten. Onun dışında pastacılığa falan yaptık. Şimdi size biraz tam olarak ne yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Önce egzozun boyalı kısmını zımparalıyorsunuz. Ondan sonra İnce ince tabakalar halinde 3'er 4'er dakika halinde boyayı sıkıyorsunuz. Biz 3 farklı boya denedik. 2 tanesi egzoz boyasıydı. Maalesef parçanın yapısından kaynaklı olduğunu söyledi usta. Onlar tutmadı. İnanılmaz derecede berbat oldu. Hatta bugün 2 farklı boya denedik. İlk yaptığımız da tutmadı. Daha sonradan yaptığımız tuttu. Sadece 2 kez uğraşmış olduk. Hani ekstradan yaptığımız fazla bir şey olmadı ama böyle 2 günümü alan bir iş söz konusu. Siz de alacaksınız. Önce boyanın son kullanma tarihine dikkat edin mutlaka. Ondan sonra yaparken de dikkat edin. Onun dışında söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Zor bir şey de yok zaten. Bu da böyle bir video olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.